Merhaba, oğlum elmalı turta istemiş. Ona elmalı turta yapıyorum. Şimdi hamurumuzu yoğurduk. Bir paket sana yağ, yarım bardak ayçiçek yağı, bir yumurta, bir kabartma tozu, bir vanilya, bir bardak, yarım bardak toz şeker. Alabildiğine un. Unumuzu yaptık. Şimdi açıp tepsimize koyacağız. İki şeyin arasına aldım. Streç filmin arasına aldım. Şimdi açacağız bunu. Dur şöyle biraz elimizle çökelim. 15 dakika dinlendirdik. Şimdi açacağız. Tepsi büyüklüğünde. Evet, streç film de küçük geldi. Dur bakalım. Şimdi şuna bir ölçelim bakalım. Olmuş mu? Hemen hemen olmuş. Evet. Kenarları. Şimdi keselim. Tamam. Biraz tutma buraya da şu kenarlarını yapayım. Biraz şunu göster. İçini yaptım. Evet. 4 elma. Söyle sen de say. Babaannem içini yaptı de. 4 tane elma. Ondan sonra tarçın, şeker. Söyle güzelim.
Evet, burası oldu. Hamurumuz tepsimize oldu. Şimdi burada da üstünün hamuru var. Bu da biraz dinlensin. Unumuzu dökelim üstüne. Bunu Deniz Ege çok seviyor bu elmalı. Ne deniyor? Turta. Ben söyleyemiyorum bunu. Evet. Oh, içi nefis oldu. Aslında içine ceviz de atılacaktı ama cevizimiz yokmuş. Birden şey yaptım. Aslına baksaydım önceden ceviz alırdım. Evet, bu tamam. Bunu ocağımızın üstüne alalım. Bak Aylin, göster şöyle. Büyük avucumun içine gelmiyor. Evet, şimdi tekrar buraya serelim. Bunu böyle koyalım. Bunu üzerine koyalım. Evet. Kayıyor altında. Aylin, şuraya basar mısın? Aslında merdane ile daha güzel oluyor da gelinin merdanesini bulamadım. Bu da üstüne şeyler olacak. Dilim dilim dilimleyeceğiz. Ne denir ona?
Böyle çizgi gibi.
Çizgisi, evet. Bu da çizgisi olacak. Evet kızım.
Evet. Neydi bunun adı? Şu kağıdın adı?
Streç.
Streç, evet, filmin arasında olunca güzel oluyor.
Öyle bir şey.
Ya olmuyor. Şimdi bunu da kaldıralım. Evet. Şimdi bunları şöyle yapalım. Dur kızım, bunu da buraya koyalım. Tekrar şu uçlarını örtelim. Tekrar yapalım. Şimdi dilimleyelim. Kalın kalın olmaz. Ay, ince dilim. Aa, büyük kalın oldu. Şimdi şu kenara bir alalım. Ondan sonra buradan bu şeridi kaldıralım. Evet. Ay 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 ay. Aynen göstermiyor burayı. Ay sıcak oldu. Ama sıcak oldu, şey yapamadık. Evet. Şurayı göster. Koyduğum yeri göster. Niye düşüyor bu?
Bunları, şunları alayım.
Anne, bunu kesecek misin?
Hı?
Tekrar böyle kesecek misin?
Hı, keseceğim. Tekrar keseceğim kızım. Gözlerimde gözlük var, gene de göremiyorum. Artık yaşlanmışım. Bunlar genç işleri aslında. Bu tür şeyleri yapmak ama benim Deniz Ege paşam durmuyor. İlla sen yapacaksın diyor. Babaanne diyor. Ay, aha, tamam. Sapır sapır dökülüyor. Şöyle şey yapalım. Evet, bunu da böyle üstüne yapacağız. Ondan sonra tekrar size